Uçmak için harika bir gün. Acıbadem Hastaneleri ve Altınşehir Adana Dergisi'nin ortaklaşa düzenlemiş oldukları haftalık programımızda bugünkü gündemimiz uçmak. Hani derler bazı şeyleri yüceltmek için uçmak fiilini çok kullanırlar. Only flying is better than bir şey. Bu bir şey neyi yüceltmek istiyorsanız o. Şu anda uçmakla hiçbir şeyi karşılaştıramayacağımıza göre biz uçmayı tercih ettik. Ve bugünkü uçuşumuzda kaptan pilotumuz sevgili Yakup Çarkçı aramızda. Bu gördüğünüz uçakla beraber uçacağız. 4 kişi olacağız. Neticede sizlere aslında uçmanın Adana'da çok kolay olduğunu ispatlayacağız. Evet sevgili Yakup Çarkçı, bize ne diyeceksiniz?
Ben efendim tesadüf uçuş okuluna pilot olarak girdim. 42 senedir uçuyorum. Yıllarım hep bunda geçti. Yüzlerce öğrenci yetiştirdim. Yaşım değil de sağlığım uygun olduğu müddetçe hayatım boyunca da uçmaya devam edeceğim.
Çok güzel.
Uçmanın sınırı yok. Evet. Yere inmek yok, uçuşa devam diyorlar bizim talebeler. Onun için devam edeceğiz. Nereye?
O zaman hadi uçalım diyelim.
Evet, buyurun Adana üzerine sizi bir gezdirelim.
Bütün Adanalı halkına da diyorum tekrar gençleri uçuşa, gençleri pilot olmaya davet ediyoruz.
Peki Tarkim havacılık dediğimiz zaman bu işi hangi prosedürle uyguluyor?
Tarkim Uçuş Okulu Türkiye'nin ilk uçuş okulu, özel uçuş okulu. Yıllardan beri bu işi yapıyor. Yüzlerce öğrenci yetiştirdi. Dolayısıyla biz de bu projenin devamını yapıyoruz. Hava yollarına pilot olmak isteyenler özel oluyor. Bu da biraz külfetli tabii parası.
Evet.
Dolayısıyla 55 bin euro ile geliyorlar, bizde 2 yıl pilot olmak için müracaat ediyorlar. Yalnız amatör pilot olması için herhangi bir yaş sınırı yok. İngilizce bilmesi şart değil. 2 ayda da onlara amatör pilot lisansı veriyoruz. Bütün iş adamlarına, bütün ne bileyim çiftlik sahibi insanlara nasıl denizde kayığı, teknesi varsa bana göre uçak alıp özel genel havacılığa da Türkiye'de yaygınlaştırsınlar. En güzel şeyi uçmak.
Peki bu işe ben mesela meraklıyım, uçak almayı da düşünmüyorum. Böyle bir durumda brövemi aldıktan sonra tek başıma sizden uçak kiralayıp bu keyfi devam ettirebilecek miyim?
Tabii araba kiralama gibi bize geliyorsunuz. Bize güven veren her öğrencimize uçağımızı kiralıyoruz, veriyoruz. İstediği zaman bir gün, iki gün veyahut da bir saat ailesiyle uçuş yapabiliyor.
Çok güzel. Bunun ücreti hakkında bilgilendirebilir misiniz bizi?
Valla şimdilik bizim bir saati 200 euro.
Gördüğünüz gibi çok pahalı değil. Yeter ki siz uçmak isteyin sevgili seyirciler. Bugünkü eğitim uçuşumuzun öğrencilerinden sevgili Yusuf Kaytmaz'ın görüşlerini almak için mikrofonu kendisine uzatıyorum.
Öncelikle hoş geldiniz diyoruz okulumuza. Eğitimimiz gördüğünüz gibi hiç durmadan çok bilgili, tecrübeli hocalarımız sayesinde tamamlıyoruz. Ben de yeni başladım. Yalnız mı uçuyorum şimdi? Hocalarımızla bu işi kavradık. Hocalarımız sağ olsun çok iyi öğretiyorlar her şeyi. Hani
Hangi tip eğitimi alıyorsunuz şu anda?
şu an PPL aşamasındayım. ATPL'e doğru.
Bunları bilmeyenler için açabilir misin?
PPL olarak başlıyorsun. Bu genel bir paket aslında. ATPL Frozen diye geçiyor. PPL olarak başlayıp ATPL Frozen olarak mezun oluyorsunuz. Arada CPL aşaması var, IR aşaması var. Ondan sonra pik uçuşlarınız var. Bunların hepsinin süresi,
Yani PPL aldığı zaman bütün amatör olarak dünyanın her tarafında ticari olmayan uçuşu yapabilir.
Peki asıl hedefiniz yarın bir gün bunu bir meslek olarak edinmek mi?
evet, meslek olarak inşallah Air'da, hava yollarında başlamayı düşünüyorum. Buradan mezun olduktan sonra.
Evet. Peki. Okulumuzun kıdemli eğitmenlerinden Mehmet Sertdemirel kardeşime sözü veriyorum.
Evet, ben de hoş geldiniz diyoruz. Okulumuz görüldüğü gibi iklim şartları olsun, uçaklarımız olsun, hepsi elverişli bir ortamda. Uçuşlarımızı, eğitimlerimizi en iyi şekilde veriyoruz öğrencilerimize.
Yalnız uçuş aşamalarına geldiğinde yalnız uçuşa gönderiyoruz. Biz takipçisi oluyoruz.
Çok güzel, teşekkür ediyorum. Şimdi bir başka eğitmen kardeşimi düzeltiyorum. Bir başka talebe kardeşimi alıyorum. Sizi tanıyalım.
Fatih Sarı, Danimarka'dan geliyorum. Eğitimimi Tarkim Hava Okulu, evet, evet.
Havacılıkla yapıyorsun.
Bu işi çocukluktan beri istiyordum, seviyordum. Bunu Türkiye'de tercih ettim bu işi.
Peki bunu meslek olarak mı seçmeyi düşünüyorsun yoksa sadece bir hobinin tatmin edilmiş duygularını mı yaşamak istiyorsun?
Yok, meslek olarak düşünüyorum. Airline'a geçmek istiyorum. ATPL'i bitirip Airline'da çalışmak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, uçaklara geçiyoruz.
Herkesi davet ediyorum ben.
Peki şu anda pist başına gidip geri dönüp rüzgara doğru mu kalkacağız yoksa kalkacağımıza mıyız?
Evet, rüzgara, daima rüzgara karşı kalkılır, rüzgara karşı inilir. Zaten dünyanın en zor uçuşu da iniş bizim için. Biraz sonra, 1-2 dakika sonra havalanacağız. Hocam gazını kes biraz. Yavaş yavaş. Ha, fren yapma. Yavaşça. Şimdi burada sol frene bas. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş dönüyoruz.
Arkana bakıyorsun değil mi bu arada?
Gaz.
Ha, ne olur ne olmaz.
Evet. Gazımızı işte
Çıkıyoruz.
kalkış serbest. Göre şartlarda meydan kuzeyi var çıkaracağım. Tango Charlie Echo Mike Sierra. Hadi iyi uçuşlar.
İyi uçuşlar arkadaşlar.
Frenli. Tamam. Ayağını geriye al.
Evet, kalktık bile. Harika bir duygu. Çok hoş. Yuhu! Evet. Tahmin ediyorum rüzgardan kaynaklanan sağa sola yalpaları hissediyorum. Çok hoş. Çok güzel. Adana. Yeni Adana ve eski Adana gecekonduları ve yüksek binalarıyla karşımızda. Toros Dağları geçen gün yağan karın bütün heybetiyle bembeyaz bizlere bakıyor. Çok güzel. Mersin yolu. Çok güzel. Bir alan boşaltılmış. Anladığım kadarıyla orası yarınlarda gene bir güzelliğe hazırlanıyor. Yerden 300 metre yükseklikte şu anda yükselmeye devam ediyoruz. Hedefimiz Çatalan bölgesi.
Şu anda ben mikrofonu kaptanımız Yakup kardeşime veriyorum. O bize uçuşumuzla ilgili bilgiler verecek.
Şu anda 1500 fitte uçuyoruz. Dolayısıyla 450 metre düz uçuş pozisyonda. Süratimiz 90 knot. Evet, uçuşa devam ediyoruz. Adana'nın sağına bakarsanız sağında beton yığını, Adana'mızın bütün görüntüsü mevcut. Solumuzda, önümüzde Seyhan Barajı, Çatalan köprüleri görünüyor. Evet. Şimdi çekim sağa doğru 45 yavaş yavaş dönelim sağa doğru. Dönüşe başladık. Dolayısıyla şuraya kadar dönelim. Şu 300 başa. Şunu da şöyle. Evet. 0.30 başa. Evet. Bu istikamette devam edelim. Metronun ilk çıkış yeri burası.
Evet.
Havadan çekim yapıyorsanız işte sahil sular çekildiği için dikkat ederseniz Seyhan Barajı en asgari durumda. Aynı zamanda 4 yıl önce Sevgi Adası'na arabayla gidiliyordu. Sular çekilmişti. Şu anda da Sevgi Adası'nı görüyorsunuz.
Aynı şekilde yine sular çekilmiş, arabalar gidiyor.
Arabalar gidip geliyor. Evet, evet. Bu gördüğünüz Çatalan Köprüsü.
Şimdi Seyhan Barajı'nın üzerindeyiz değil mi?
Evet, Seyhan Barajı üzerindeyiz. Sahili görüyorsunuz.
Evet, yukarıda da Çatalan bölgesi var. Oraya doğru gidiyoruz.
Biraz sonra oraya gideceğiz. Önce sağ tarafta çekimi şu tarafa çekerseniz sol sağa doğru.
Evet.
Adana'nın Numune Hastanesi görünüyor aşağıda. Kaymakamlık görünüyor. Evet.
Karşıda gördüğümüz yer Numune Hastanesi. Karşıda bizim Çukurova Üniversitesi var.
Evet.
Çoban Dede Türbesi var aşağıda, sağda.
Şimdi suya baktığım zaman rüzgarlı olduğunu görüyorum. Şu anda havada nasıl hava?
Evet. Rüzgar 10-15 knot civarında.
Denizin üzerindeki bulutlanma normal olarak havanın döneceğini, lodosa döneceğini ve yağmurun geleceğini söylüyor mu kaptanım sizce?
Evet, havanın bozacağını sirüs bulutlarından görüyoruz. Zaten aşağıda bayrağı görürseniz bayrak tam dalgalanıyor. Yani direkt şey yaptığı zaman 10-15 knot civarında oluyor. Biraz hafif 45 sola dönelim. Evet, dikkat ederseniz bu Sevgi Adası. Sevgi Adası bayrağı var. İşte yanında Çukurova Üniversitesi'ni görüyorsunuz. Balcalı Hastanesi.
Evet.
Arkadan rüzgarla birlikte hızımız daha çoğalıyor. Şimdi şu anda 100 knot'ta gidiyoruz.
Şu anda 100 knot süratle mi gidiyoruz?
Evet, 100 knot süratle.
Yani 180 kilometre falan mı?
Evet. 1 knot 1872.
Evet. Deniz miliyle hava mili aynı, kara mili mi farklı oluyor?
Evet, evet.
Evet, indikten sonra yavaş yavaş park yerimize gidiyoruz.
Şu anda park yerimize doğru gidiyoruz. Park yerindeki olayımız taksi olmak mıydı?
Evet, evet.
Evet. Adana Havaalanı'na teker koyduktan sonra uçuşumuz bitti. Toparlandık.
Evet.
Uçağı terk etmek üzere şimdi. Arkadaşlarımızla vedalaşıyoruz. Evet. Oh. Dar bir alandan çıkmanın keyfini yaşıyorum şu anda. Anamdan yeniden doğmuş gibiyim. İkinci hayatıma başladım. Yukarısı çok heyecanlıydı. Nasıl derseniz 15 knot'a yakın bir rüzgar. Zaman zaman pilotumuzun sağa sola selam sallayacağım diye uçağı böyle böyle yapması. Bir de Yunus hareketi böyle böyle yapması. O G denen kuvveti bize hissettirmesi bambaşka zevkliydi. Yani aslında bunları anlatmak çok zor. Mühim olan ne biliyor musunuz? Bunları yaşayın. Ben yaşadım, çok mutlu oldum. Harikaydı. Evet, şimdi teşekkürlerimizi Sayın Kaptanımız Yakup Çarkçı kardeşimize şey yapıyorum.
Sağ olun.
Kan grubu A, RH pozitif.
RH.
Yani çok asil bir kandan geliyor kardeşim.
Sağ olun siz de. Yine bekleriz.
İnşallah başarılarınız devam edin.
Ekibini, ailenizi, ne bileyim bu güzelliği yaşatmak için her zaman bu okul sizindir. Ben olduğum müddetçe her zaman davet ediyorum. Gelin, buyurun uçun. Hatta kumandayı işte hocama nasıl verdikse size de aynı şekilde verip o kullanma zevkini yaşatırız. Ben 2012 yılının Bütün İslam alemine, bütün Türkiye'ye, bütün insanlara, uçuculara bilhassa sağlık, huzur versin. Her şeyin başı sağlık, sağlıktan Allah uzak etmesin.
Amin. Amin. Ta yürekten bir duaya amin diyoruz kardeşlerim. Şimdi söylenecek çok şey var ama lafın bittiği yerdeyiz. Dolayısıyla bundan sonrası ancak yaşanarak öğrenilir kardeşlerim. Acıbadem Hastaneleri ve Altınşehir Adana Dergisi'nin ortaklaşa düzenlemiş oldukları bir programın daha sonuna geldik. Tarkim Havacılığın misafiri olarak arkamızda gördüğünüz Cessna tipi uçakla 4 kişilik bir misafir ve 2 kişilik pilot mürettebatıyla yaklaşık 40 dakikalık bir uçuş gerçekleştik. Adana semalarında yaptığımız bu uçuşun kelimelerle anlatılmayacak bir zevki olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Bu güzel günün sonunda esen kalın sevgili seyircilerimiz.